Bursa'da kanser tedavisi sebebiyle saçlarını kazıtmak isteyen müşterisine destek olmak isteyen Ali Aktaş kendi saçlarını da kazıdı. O duygusal anların işletmenin sosyal medya hesabından paylaşılması üzerine video sosyal medyada büyük beğeni topladı.
Kendisi yedi yıllık müşterimdi ve e, sürekli düzenli geliyordu ve saçlarını hep sarı yapıyorduk. E, dostum gibiydi artık, aileden sayılırdı. E, çok seviyorum kendisini. E, onun sayesinde ben sonuçta e, çoluğum çocuğum rızkını kazandım. Aslında her zamanki gibi randevu alacak gibi aradığını düşündüm ben. Aslında aradı, evet randevu aldı ama saçını kestirmek için randevu aldı. Ve e, Ali dedi böyle sesi titreyerek, ben dedi ama saçımı bu sefer farklı kestireceğim dedi. Ne kadar az bir şey uç- uçlarından mı alacağız, medikal kesim mi yapacağız diye bir konuştuk böyle. Yok hayır dedi, komple dedi, saçlarımı kazıyacağız. Neden dedim. Sonrasında kendisi söylediği durumu, işte kanser olduğunu ve kemoterapi gördüğünü, saçlarında dökülme olduğunu, e, ilk seferinde e, bir ilk tedavi gördüğünde bile ciddi dökülme olduğunu söyledi. Ve bunun artık kazıtmak istiyorum mecburen, e, alışmam lazım bir an önce dedi. Kesme, kestirmem lazım dedi. Ben de tamam dedim, yani olur keselim gel. Tabii üzüldüm ben de bu durumu öğrenince, şok oldum öncelikle. Çünkü hiç beklemiyordum.